Herkese günaydın dostlar. Bugün Mopaş Marketçilik artı 3,5'larda açtı. Üçüncü işlem gününde. Şu anda 2.65 36 liralardan seyrediyor. Mopaş Marketçilik 35 liradan halka arz olmuştu. Şu anda ise 36 liradan halka arz ediyor. Fiyatı işlem görüyor. İlk gün taban açmasına rağmen ikinci gün tabana yakın bir kapanış yaptığı için karının çoğunu götürdü. Endeks şu anda 100 bin, 10.100'de 0.2'lik bir yükselişle açtı işlem gününü. Ve Birleşim Grup Enerji Yatırımları AŞ'nin halka arz sonuçları açıklandı. 188 bin kişi katıldı. Herkese 245 adet lot düştü. Yani 3000 lira civarı. 12 lira 14 kuruştan halka arz edilmişti. Dün talep toplaması bitti ve bugün açıklandı. %40'ı yurt içi bireysele, %45'i yurt içi kurumsala ve %15'i ise yurt dışı kurumsala dağıtıldı. Bizim sevdiğimiz bir şirketti Birleşim Grup Enerji. Özellikle fon kullanım yerleri fena değildi. En azından borç ödemiyordu. Halka açıklık oranı da %20. Fiyatı iskontoluydu. %20 iskontolu bir fiyat uygulanmıştı. Her ne kadar ortak satış olsa da Mesut Altan ve İdris Çakır'ın ortak satışları olsa da 19 milyon lot adet. Her gün her ikisi de 2 milyon 310 bin adet talep edeceklerini söylemişler. Yani 5 gün boyunca talep oluşacak. Bakalım nasıl olacak. Yakın zamanda ilk işlem tarihleri de belli olur. Bu haftaki talep toplayan 3 halka arzın. Onlar da belli olduğu zaman sizinle paylaşım yapacağız. Her kendinize dikkat edin. Bol kazançlı bir hafta diliyoruz.